Ümit Gülbüz Ceylan'la on altı dakikanın bugünkü bölümünde algı yönetiminden bahsedeceğiz. Size gene bununla ilgili bazı sorularım olacak. E, algı nasıl oluşuyor? Algıyı çekici kılan nedir? Algı ve manipülasyon arasındaki fark nedir diye başlayalım.
O kadar derin konular ki bunlar.
Değil mi?
İşin içinde nörobilim var.
Evet.
İletişim zaten var.
Evet.
Ama burada beyin fonksiyonu, yani son dönemlerde yapılan araştırmalar, e, bu neuroscience dediğimiz şey artık iletişimle, iletişim bilimleriyle uğraşanlar neuroscience'a bakmadan çok konuşamıyorlar artık.
Evet. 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 İlgili. Hı hı, hı hı.
Ya da konuşursa da sağlam konuşamıyor. O yüzden ben mümkün olduğunca bu bilimsel, hani beyin bilimiyle ilgili o hormonların nereleri neden etkilediği üzerine şeyleri de okumaya çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Evet, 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 evet. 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 Hı hı.
İşte e, arkadaşlarım var bu anlamda akademisyen.
Hı hı, hı hı, hı hı. Evet, evet.
Onlara soruyorum vesaire. Onların videolarını dinliyorum. E, çok ilginç.
Evet.
Çok ilginç yani.
Hı hı.
E, sorun neydi güzelim ya? Tekrar.
Algı nasıl oluşuyor?
Heh.
Algıyı çekici kılan nedir?
Evet.
Algı ve manipülasyon arasındaki fark nedir?
Yani o algı zaman içerisinde oluşan bir şey.
Evet, evet.
Yani şimdi bizim bir zihin dünyamız var.
Evet.
Genetik zihinsel kodlarımız var.
Hı, hı.
Ee, oradan başlarsak eğer bir çocuk doğduğu andan itibaren bir ailenin içerisinde doğuyor.
Evet. Evet. Hı hı, hı hı. Doğru.
Onun bir dünyası var.
Hı hı.
İşte ideolojileri var, dini bakışları var, ritüelleri var, inançları var, bir şey kültürü var.
Doğru. Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Evet. Bir kültürü var değil mi? Hı hı.
Tabii tabii. Bütün bunları baktığınızda orada büyürken değerler biçimi oradaki o işte anlayışlara göre bir paradigma, bir zihin dünyası oluşuyor o insanda.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. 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 Evet.
Ee, tabii bu oluştuktan ve olgunlaştıktan sonra insan bir anlamda, e, tabii bu adamlar algıları yönetmeyi de çok iyi bildikleri için algı aslında e, olumsuz kullanılıyor bu.
Heh. Heh. Değil mi? Değil mi? Hı hı.
Bugünümüzde olumsuz kullanılıyor.
Evet.
Onu bir hani söylemem lazım.
Evet.
Ama normalde aslında hepimiz bir şeylerden etkileniyoruz yani.
Evet. Doğru. Doğru.
İnsanız çünkü etkileneceğiz.
Tabii ki.
İnandığımız değerlerimize göre filan.
Hı hı.
Ne zaman algıyı konuşur olduk biz?
Evet.
Manipüle edildiği zaman konuşur olduk.
Doğru. Doğru.
E, o zaman ne deniyor? İşte algılarla yönetiliyoruz.
La oynandı. Algılarla oynandı.
Algılarımızla oynandı.
Evet. Hı hı, hı.
İşte neden algılar bu kadar hani insanları etkiliyor falan filan diyoruz.
Evet. Evet.
Çünkü artık dediğimiz gibi dokunmadan yaşadığımız için her şey bir dijital ekrana bağlı kaldığımız için oradan alıyoruz her şeyi ve oradaki şey neredeyse bizim putumuz.
Evet. Evet. Hı hı. Bağlı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani inanç değerlerimiz filan hele belli bir yaşlarda ergenlik öncesinde başlayıp belli bir yaşa kadar sürekli oraya maruz kalan bir kişi e, ailesinin değerleri veya ailesinin ona vermeye çalıştığı şeyler bile ikinci plana kalıyor ki bugünkü gençliğin yaşadığı şey bu aslında.
Hı hı. Değil mi? Hı hı. Evet. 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 Hı hı. Doğru. Ne yazık ki. Hı hı. Hı hı.
Hani deniyor ki işte ailede çok kitap okunursa o çocuk da çok okur filan.
Evet. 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 Evet.
Bir nebze doğru ama her zaman işlemiyor.
Hı hı.
Tabii o kişinin e, Doğuştan getirdiği mizaç yapısı, o bir şeye inanmak, inanmamak, işte düştüğünde kendi kalkabiliyor mu, birinden yardım istiyor mu, e, direnci, sorun çözme, araştırma yetenekleri vesaire gibi şeyler algılarımızı aslında e, yönetebiliyor.
Tabii. Doğru. Hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı. Evet, evet. Heh, hah. Evet, evet. Hı hı. Evet, evet.
Dolayısıyla sen şunu demelisin. Artık sanırım gençleri yetiştirirken şuna dikkat etmek lazım.
Hı, hı.
Algılara e, kapılmaması için gençlere neler, yani gençler için neler yapılıyor olması lazım kısmına çok değinmemiz gerekiyor.
Hı. Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı. Evet, bir şeyleri sağlam tutmamız gerekiyor ki o algılardan etkilenmesinler.
Evet, evet. Evet, yani tabii burada daha önce hep bahsetmiştik ya aile eğitimi ve okuldaki eğitim filan.
Neleri sağlam tutsunlar? Ha ha, evet, evet konuşmuştuk. Hı hı.
Buraya onu da eklemek lazım. Yani bu, bu sene aile yılı ya, onun için söylüyorum.
Hı hı, hı hı. Evet, evet.
Ee, algılara kapılıyoruz. Yani ister istemez çünkü beyin çok daha taze, ağaç yaşken eğilir.
Evet. Tabii. Tabii.
Bir şekilde bu dijital dünyada insanların tabii tabii kendi arkadaşları neye inanıyorsa genç kitle şu anda ideolojik olarak veya moda veya işte ne bileyim saç kesiminden tut da işte ne bileyim kahve içmek mesela bundan on beş sene on sene önce kahve içmek, kafeye gitmek böyle bir şey yoktu.
Hı hı. Neyi görürse ona inanıyor sonuçta, değil mi? Hı hı. Evet, evet. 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 Tabii, tabii, tabii. Doğru, doğru. Birdenbire moda oldu. <chuckles> Değil mi?
Şimdi ama oraya bir kafeye gitmek, arkadaşlarla oturmak, o kişinin algısında sosyal olmak, e, arkadaşlarından uzak kalmamak, işte kendini daha iyi hissetmek falan duyguları da yönetmeye kadar geliyor algılar tabii.
Evet. Evet. Hı hı. Doğru, doğru. Doğru. Evet. Değil mi? Doğru, doğru, doğru.
Tabii tabii. O yüzden kişinin e, manipüle edilmemesi için bir yerde bir dur demesi lazım.
Hı, hı. Evet, evet.
Farkındalığını hissetmesi. İşte orada şey devreye giriyor.
Hı hı, hı hı.
Duygularımızı fark edebilmek ve duygularımızı doğru yönlendirebilmek.
Hıh.
İşin içine psikoloji de giriyor bak bu kısımda artık.
Evet. Hı hı, hı hı. Doğru, doğru, doğru.
Ee, çok katmanlı bir şey. Algı sadece iletişimcilere bırakılacak bir şey değil.
Evet, evet. Hı hı, hı hı.
Ee, çok interdisipliner bir alan ve bu işi de en iyi yönetenler maalesef e, yurt dışından çok güzel medyada bu işin oyunlarını oynayabiliyorlar.
Evet, evet. Hı hı.
Onu da hemen antiparantez sokayım araya.
Doğru, ne yazık ki öyle.
Evet.
Eee, peki neden olgulara bakmadan algılara inanıyoruz?
Kolay, tembel bir insan.
Hı hı. Hımm.
Yani insanın yapısı zaten e, sürekli mücadele için yaratılmamış ki.
Evet. Hı hı. Hı.
Yani insanın yapısı e, şeye müsait.
Armut piş ağzıma düş demeye müsait.
Yani e, ona müsait ve de rahata müsait.
<chuckles> Evet.
Konfor alanı genişledikçe insanın bu bir uyuşturucu gibi ya.
Hı hı, hı hı. Evet, evet.
İnsan yani çünkü tembelleştikçe tembelleşiyor.
Hımm. O yüzden gelişmek için konfor alanınızdan çıkın derler mesela.
Tembelleştikçe. Evet. Yani seni dürten içinde bir duygu yoksa ya ben ne yapıyorum?
Evet, evet, evet.
Bu nedir bu tembellik? Üstüme bir ölü toprağı serpil, kalk bir filan, araştır, git e, sokağa, şunu bunu yap, geliştir demedikçe e, ve tabii ne yapıyorlar?
Hı hı. Evet, evet, evet. Evet. Kendini geliştir, değil mi? Farkındalık sahibi ol. Hı hı.
İnsanları bu hale getirmek için de gıdalarla, onlar hazır gıdalar özellikle, işte eve gelen hazır yemekler, o her şey hani ayağımıza hazır geldiği için bilgiyi hani tırnak içinde onu da burada bu dijital e, Algı, eee, poşetine sarılmış janjanlı paketle bize sunulanı biz diyoruz ki "A, ne güzel, evet bu böyleymiş."
Ya. Hı hı. Evet, evet, evet. Evet, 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 evet. Hı hı, hı hı, hı hı. Evet, evet. Hı hı, Evet. Evet. Evet.
diyoruz.
Heh.
Bu böyle diyoruz. O yüzden ideolojiler o yüzden yaratılıyor.
Evet. Hıı. Hı.
Eskiden zaten ideoloji yok muydu? Propaganda yok muydu?
Hı, hı, hı.
Algı eskiden, yani dijital çıkmadan önce propaganda, eee, araçları farklıydı.
Evet, evet. Heh. Doğru.
Televizyon vardı, radyo vardı, gazete vardı. Hani bizim yakaladığımız çağ diyelim.
Hı hı. Evet, evet.
Sokaklarda vesaire.
Doğru.
Ama şimdi çok hızlı yayılabilen bir dijital, eee, ve algıları çok hızlı değiştirebilen, çok <clears throat>
Doğru, doğru. Doğru, doğru. Çünkü herkesin elinde cep telefonu var. Herkesin elindeki cep telefonundan ona ulaşmak mümkün.
Tabii, tabii ve aynen ve negatif haber çok hızlı yeni yayılıyor.
Bunu da sosyal medyayla yapıyorlar. Hı hı.
Sen, eee, doğrusunu yayınlayana kadar o atı almış Üsküdar'ı geçmiş oluyor.
Evet, evet. Evet, evet. Evet, olguları daha anlamadan algılarla yönlenmiş oluyoruz belki de.
Evet, evet. O yüzden, eee, her zaman doğru olan olgudur, gerçek olan, hakikat olan olgunun kendisidir.
Hı hı. Evet.
Ona dokunmadan, temas etmeden, içselleştirmeden asla algının peşinden gidilmemesi lazım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hani, neden sonuç ilişkisi kurmak gerekiyor burada herhâlde, değil mi?
Tabii.
Bunun için de aslında insanın çok görmüş, geçirmiş, okumuş, dinlemiş, eee, doğru kaynaklardan bilgi almış olması gerekiyor belki de.
Öyle olması lazım. Bir de ön yargılarının olmaması lazım insanların.
Evet, evet, evet.
Yani her tarafa açık bir zihin yapısı olması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Hani biz böyle, eee, temelde böyle Batı'ya çok öykünürüz ama o adamların gelişmiş olmasının nedeni de o zaten.
Evet, evet. Hı hı.
Ön yargılı ön yargıları nispeten kırabilen insanlar bilimde gelişebiliyorlar zaten.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Doğru, doğru, doğru.
Eee, ama bizim ön yargılarımız var. Bir, bir kere ideoloji her zaman bir ön yargı oluşturur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ne olursa olsun.
Hı hı.
Ne tarafa meyledersen et.
Tabii, tabii. Evet, evet, evet.
Eee, çünkü ideolojiler o dönem için geçerli bir şeydir. Ama o dönem geçtikten sonra onun bir değişmesi gerekiyor yani.
Evet, evet. Sonra?
Hayat böyle bir şey zaten.
Doğru, doğru, doğru.
Ama sen hâlâ orada takılıp kalırsan seni gelir akıllı birileri de, eee, yönetmeye çalışır, ideolojiyi kullanır ve algı pro şeyleriyle, argümanlarıyla bunun işte en güzeli dijitalde yapılıyor artık.
Evet. Yönlendirir. Evet. Tabii, tabii.
Eee, seni yönlendirir. Bir tane post yayar, sen de orada hassassan o konuyla ilgili hemen onun peşinden gider.
Doğru. Değil mi?
Hiç sormazsın bile yani.
Evet, evet.
Dürtülerini zaten sosyal medyada şu da oldu, yani dürtülerimizi sürekli harekete geçirildiği için, hani ilk başta dedim ya, haz bölgesini çalıştırdığı için insanlar soruşturmaya, araştırmaya gerek duymuyor.
Hı hı. Hı, hı, hı. Tabii, tabii. Evet, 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 evet. Hiç gerek duymuyorlar.
Evet.
Çok doğru. Bireysel olarak böyle bakıyoruz. Peki toplum olarak nasıl bakacağız? Algılar toplumu nasıl etkiliyor? Algı yönetimi diye bir durum var mıdır? Algılarla hareket etmek nasıl bir iletişim ortamı sağlıyor toplumsal açıdan? Ne dersiniz?
Yani, eee, mesela a algıların en çok kullanıldığı, eee, alan iletişimde reklam, pazarlama, özellikle reklamlarda, eee, marketlerdeki raf dizilimi, işte kutuların renkleri, kokular, ışıklandırmadan.
Hah, reklamcılık değil mi? Evet, doğru, doğru. Evet, evet. Evet. Evet, ışıklandırmadan tutun da renklere kadar değil mi?
Tabii, tabii.
Hı hı.
İşte puntonun büyüklüğü, küçüklüğü, o orada kullanılan grafikler filan hepsi algının bir ürünü.
Evet. Evet, evet.
İşte bir Eee, ünlü birinin kullanılması müzi- müzik dünyasında.
Hı hı. Evet, evet. Hı hı. Güvenilir birinin olması mesela, değil mi?
Evet, evet.
Sözüne güvenilir böyle, hak arayan birinin.
Yani yaymak istedikleri algıyla o güvenilir olan kişiyi bir araya getirdikleri zaman reklam ve pazarlama dünyasında aslında bir algı oluşturuluyor.
Hı hı. Evet, evet. Algı yönetimi.
Ama sen daha o deterjanı veya o X şeyi almadan, olguyu yaşamadan, eee, ona inanıyorsun.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Hatta, eee, kullandıktan sonra bile, eee, gerçi yani olsa bile olsun, evet.
Kötü bir sonuç olsa bile, değil mi? Ama olsun bu sefer öyle oldu.
Çünkü öyle bir şöyle bir a- algı oluşmuş oluyor.
<chuckles>
Eee, mesela diyor ki sana bu reklam şeyi, eee, şu şu statüdeki insanlar bunu kullanır. Mesela şu marka telefonu şu insanlar kullanır.
Evet. Tabii. Doğru. Öyle deniliyor.
Eee, ne oluyor o zaman? Hâlbuki bu telefon da işine yarıyorsa yok, hayır sen onu istiyorsun.
Evet.
Çünkü sen o statü seni bir yere getiriyor.
Evet. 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 Yoksa eksik hissediyor insan kendini, değil mi?
Evet, eee, işte, eee, duygularımızla oynuyorlar, algıları öyle yönetiyorlar.
Hı hı. Evet. Evet.
O yüzden toplumu da böyle topyekün toplumsal hareketleri de etkileyebilecek bir noktaya gelebiliyor.
Hı hı.
İşin en tehlikesi de bu zaten.
Analizci bir bakış açısı gerekiyor burada sanki. Hem kendimizi hem de, eee, şeyi, eee, toplumu analiz analiz edebilmemiz gerekiyor doğrusu.
Analitik. Tabii, tabii. Tabii, çok filtrelerden geçmemiz lazım. Yani aldığımız bilgi ya da, işte, ne diyebilirim onu internetteki şu anda hep dijitalden bahsettiğimiz için televizyon o kadar şey değil artık.
Hı hı. He he. Hı hı. Ama çok s- eee, ok- oradan alınıyor bilgi.
Evet, yani bir bir şey geliyor mesela falanca bir şey olmuş filan mesela.
Hı hı. Evet, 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 evet.
Herkes hurra o tarafı bırakıp hani bir karikatür gibi düşün, o şeyin peşinden gidiyor.
Evet. Onun peşinden gidiyor. Doğru, doğru.
Hâlbuki orası uçurum, herkes düşecek, seni uçuruma atmak için oraya çekmiş bir algıyla bir bayrak çekmiş.
Evet. Evet, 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 evet.
Sen onun arkasından gitmişsin yani.
Değil mi? Evet, aynen öyle.
O- orada bir tanesi duruyor bekliyor.
Evet, evet.
Mesela hâlbuki o filtrelerini geliştirmiş olan kişi. Dur bakalım diyor, ne oluyor, ne bitiyor?
Evet.
Bir etraflıca araştırayım, bir ona bakayım.
Evet, evet. Değil mi? Aklı selim bir şekilde bekliyor.
Nedir bu işin mua- eee, kanunu varsa bakayım.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Ne bileyim yani onunla ilgili bakılması gereken bilgi, hakikate dayalı neyse onu anlayıp sindirmeden karar vermemek lazım.
Hı hı. Evet, evet. Evet, evet, evet.
Çünkü bu çağ çok hızlı geçiyor ama bu çağda hareketlerimizin hıza göre değil, biz yavaşlıyor olmamız lazım doğru karar verebilmek için.
Doğru. Evet, evet. Hı hı. Doğru karar verebilmek için de doğru bilgiye ihtiyacımız var. Şu anda bilgi kaynakları müthiş derecede artmış ve onlar da sessiz bir şekilde bir yerde bekliyorlar aslında.
Tabii. Evet. Evet, garip garip bekliyorlar, evet.
Onlara evet, onlara hiç, eee, başvurmuyoruz. Eee, karşımıza çıkan insanların paylaştığı birtakım, eee, gönderilerle kendimizi, eee, yönlendiriyoruz sanki.
Yok, yok. Tabii, tabii.
Öyle bir durum söz konusu.
Evet, yani ben, hani, hep söylüyorum artık kütüphanelere sen, eee, diyorsun zaten, çok rahatlıkla ulaşılabiliyor.
Evet. Hı hı. Evet, evet. Dijital kütüphanelerimiz de var, dijital bilgi kaynaklarımız da var ama bakan yok enteresan ki.
Onu Evet, değil mi? Evet, yani bakan yok. Yani, ay, şimdi her yere bakmaya bayılan insanlar oraya girip de iki şifre olacak, üye yapacak, ona üşeniyor yani.
Evet, evet. Tabii, tabii. Evet, evet, evet. Ne yazık ki or- o zaman da algı yönetiminin bir kölesi hâline gelebiliyorlar, değil mi?
Evet, ko- kölesi hâline olabiliriz ve o yüzden de hiç kimse ağlamaması lazım o zaman başına bir şey geldiği zaman.
Peki bu nasıl bir iletişim ortamı yaratıyor bize algılarla yönetilmek? İletişimde insanlarla konuşurken, toplumda işte ne bileyim bir e, gönderi paylaşırken e, nasıl bir iletişim ortamı oluyor? O zaman sınırlı bir iletişim sanki bu algılarla yönetildiğimiz vakit.
Tabii, çünkü hep bir duvarlar var.
Hı hı.
Aslında sen çok rahatlıkla bir şey anlatıyorsun, anlatmaya çalışıyorsun.
Evet, evet, evet.
Eee, mümkün olduğunca bunu açıklıyorsun.
Ha ha, ha ha, ha ha.
Fakat o senin konuştuğundan oradan bir tanesini alıp sana hemen hakaret edebiliyor ve şey yapmıyor, yani seninle diyaloğa açık değil.
Evet. Ha ha, ha ha, ha ha, ha ha, ha ha. Hı hı.
Bu algı Evet, evet, ha, çok güzel söyledin.
Buna, ha, buna bir tür zehirlenmek diyebilir miyiz acaba?
Evet, bir tür zehirlenmek, doğru.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Eee, beyinler bir şekilde zehirleniyor ve iletişim kurmamızı engelliyor ve bu çok bu üzücü bir şey.
Evet. Hı hı.
Bizim gibi, hani, kolektif, eee, ruha sahip olan bir toplum için çok üzücü bir şey.
Evet, evet, evet. Hı hı, hı hı.
Kamplara bölünüyorsun işte o zaman.
Evet. Ve bu sayede kültürümüzü de kaybedebiliriz, tarihimizi de bambaşka şekilde algılayabiliriz.
Tabii, tabii.
Yani birdenbire padişahların sadece e, kardeş katleden e, cani insanlar olduğunu mesela e, düşünebiliriz.
Tabii, tabii. Tabii, tabii. Tabii ama bunun neden yapıldığını, "A!"
Hı hı.
diyor, "Neden yapıldığını niye araştırayım?" diyor. Bu zaten başlı başına kötü bir şey.
Evet, bir vahşet diyor. Hiçbir şeyi o dönemde de değerlendirmesi gerektiğini bilmiyor mesela.
Evet ama bir k başkası da kalkar, başka bir ideolojinin lideri için bu sefer başka bir şey söyler.
Evet, evet. Şey der, tabii.
Yani bunun sonu yok.
Doğru, doğru.
Her şey kendi o, eee, o olgusal alanında, yani o içindeki o bağlamında değerlendirmemiz gerekiyor.
Hı hı, hı hı. Evet, evet. Hı hı, hı hı. Evet, evet, evet.
Tabii bunlar zahmet istiyor. Tabii bunlar oturup, eee, gündüz kuşağında böyle, eee, seyreder gibi çit eee, çekirdek çitletmeye benzemiyor.
Doğru, doğru. Olmaz. Doğru, doğru, doğru.
Dediğimiz gibi daha önceki şeyde de uzmanlarımızın artık çok daha fazla konuşması lazım ve bu anlamda.
Hı hı. Evet. Zaten bunu soracağım şimdi. Bu algı yönetimine karşı bireyler nasıl daha bilinçli olsun?
Hı hı.
Ne yapsınlar? Yani e, bir şeyler mi dinlesinler, bir şeyler mi izlesinler, kimi dinlesinler?
Bir kere bir kere bunu istemesi lazım.
<chuckles> Evet, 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 evet.
Yani bir kere farkında olması lazım o insanın. Ya, ben bir algıya kapılıyor muyum acaba diye. Ya, çok taze, daha yeni bu iklim kanunuyla ilgili bir, eee, biliyorsun çok büyük bir tartışma vardı.
Hı hı. Evet, evet,
Onunla ilgili bir video yayınladım. Mesela üç beş kişi ya dedi ben, eee, bunu dedi öyle düşünmemişim hiç dedi.
evet. Hı hı.
Siz dedi şimdi bana söyleyince dedi bir dur bakalım dedim diyor.
Hah, güzel, güzel.
Eee, bir şeyler araştırmaya başladım diyor.
Evet, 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 evet.
Demek ki üç kişi de olsa, bir kişi bile olsa bırakın, eee, bir şeyi değiştirebiliyorsun. Bir kişi ne olacak bir kişiden dememek lazım.
Doğru. Hı hı. Doğru, doğru.
O bir kişi gider elli kişiyi etkiler.
Evet, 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 evet.
O yüzden, eee, bütün, hani, bizim gibi böyle ön yargısı olmayan, hani, oraya da inceleyen, buraya da bakan, hepsini masaya ya eee, s yatırıp bakın bu da var, bu da var.
Hı hı. Evet, evet, evet. Evet, evet. Tarafsız. Hı hı, hı hı. Yatıran. Heh,
Eee, bir bakalım, tarafsız gözle bakalım ne neymiş diye, hani, eee, yapabilen, eee, bir insanların, gazeteci olsun, bilim insanı olsun, kimse, onların çıkıp, hani, böyle artistlik yapmadan Şov yapmadan gerçekten de bütün esnelliğiyle bilgileri ortaya koyup buyurun buradan karar verin.
evet, evet. Evet, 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 evet. Hı Hı hı. Hı hı. Paylaşması. Evet.
Bence böyle deyip kendi fikrini de söyleyip ama karşı tarafa da e, fikir alanı sunmak lazım.
Hı hı. Evet, evet.
Ben bunun gerçekleşebildiğini gördüm mesela bu hafta yani o örnekten.
Hı hı. Değil mi? Örnekler var. Hı hı.
Hoşuma da gitti. Yani demek ki insanlara hani o anlamda açık olan insanlar da var yani illaki herkes de böyle değil ama bu yayılırsa bu bir kültür haline gelebilir işte bunu yapmamız lazım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Değil mi? Evet, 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 evet. Eleştirel bakış açısını belki de insanlara daha da çok yaygınlaştırmak gerekiyor.
Evet, evet. Ben okulda bile şunu söylerim hep öğrencilerime, ben size bunu anlatıyorum ama benim doğrularım da doğru olmayabilir.
Evet. Hah. Değil mi? Hah.
Do- Bir tane doğru yok. Sen kendini doğru, kendi doğrunu bul.
Evet.
Aslında ona şunu demek istiyorum.
Evet.
Evet, benimki mutlaka doğru ama sen giden yolu sen bul.
Evet. Ona giden yolu sen bul. <chuckles> Evet, aynen öyle.
Ben söylemiş olmayayım. Çünkü orada ne tehlikesi var biliyor musun?
Evet.
Putlaştırma tehlikesi var.
Doğru. Onun her dediği doğrudur deyip Evet.
Ruhbanlık tehlikesi var. Evet, bu dini bir şey değil. Yani insanlar kendi dinlerini, tanrılarını veya dogmalarını yaratmasınlar.
Evet.
Bu çok tehlikeli bir şey.
Evet, evet. Doğru, doğru. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.